Merhaba. Emekli maaş zammı oranları sonunda açıklandı ve her zaman olduğu gibi e, rakamlar, yüzdeler, teknik terimler biraz havada uçuşuyor. Evet, ortalık biraz karışık görünebiliyor ilk bakıştan. Aylardır süren bir bekleyişin sonunda elimizde bazı sayılar var. Ama bu sayılar gerçekten ne anlama geliyor? Yani S S K'lısınız, Bağkurlusunuz ya da memur emeklisiniz. Her grup için durum farklı. Kesinlikle. Bu yeni oranlar cebinize nasıl yansıyacak? İşte bugün sizin için gönderdiğiniz bu haber ve verilerin derinine iniyoruz. Amacımız sadece rakamları tekrar etmek değil. Tabii ki değil. Bu rakamların arkasındaki hikayeyi, kök maaş gibi o kafa karıştırıcı konuları ve en önemlisi bu paranın banka hesabınıza ne zaman ve nasıl gireceğini net bir şekilde ortaya koymak istiyoruz. Kesinlikle, çünkü bu sadece bir matematik problemi değil. Yani milyonlarca insanın alım gücünü, ay sonunu nasıl getireceğini doğrudan etkileyen hayati bir mesele. Evet. Elimizdeki verileri bir araya getirdiğimizde aslında birbirinden e, çok farklı iki tablo ortaya çıkıyor. Bu tabloları adım adım anlaşılır bir şekilde birlikte okuyacağız.
Harika. O zaman en temel sorudan başlayalım. İki ana grup için iki farklı zam oranı görüyoruz. S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde on iki virgül on dokuz.
Evet.
Memur ve memur emeklileri içinse yüzde on sekiz virgül altmış. Yani arada altı puandan fazla bir fark var. Neden herkes için tek bir oran yok? Bu farkın sebebi ne?
İşte bu meselenin tam kalbi. Bu iki farklı oran aslında Türkiye'deki emeklilik sisteminin iki ayrı rayda ilerlediğini gösteriyor. Şöyle düşünelim.
Nasıl yani?
S S K ve Bağkur emeklilerinin zammı doğrudan son altı ayda gerçekleşen enflasyon oranına, yani hayat pahalılığındaki artışa endeksli.
Yani TÜİK ne derse o.
Aynen öyle. TÜİK verileri ne diyorsa zam oranı da o oluyor. Bu yüzde on iki virgül on dokuz son altı aylık enflasyonun ta kendisi. Yani bu bir telafi zammı.
Hmm, telafi.
Geçmiş altı ayda eriyen alım gücünü yerine koyma amacı taşıyor.
Yani aslında yeni bir kazanım değil de sadece kaybedileni geri alma çabası.
Büyük ölçüde evet.
Peki memur emeklilerindeki durum neden farklı? Onların o yüzde on sekiz virgül altmışı nereden geliyor?
Onların durumu ise bir e, pazarlık gücünden kaynaklanıyor diyebiliriz. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşme ile önceden belirlenmiş bir zamma sahipler.
Doğru, toplu sözleşme var.
Yılın ilk yarısı için bu oran yüzde on bir olarak kararlaştırılmıştı. Ancak sistem diyor ki eğer son altılık enflasyon sizin alacağınız toplu sözleşme zammının bir kısmını aşarsa o aşan kısmı size enflasyon farkı olarak öderim.
Anladım.
Son altılık enflasyon yüzde on iki virgül on dokuz çıkınca ve bu rakam memurların alacağı zammın ikinci altı aylık kısmını aştığında Ortaya yüzde altı virgül seksen beşlik bir enflasyon farkı çıktı. Ha, o fark oradan geliyor. Toplu sözleşme zammına bu yüzde altı virgül seksen beşlik farkı eklediğimizde toplamda yüzde on sekiz virgül altmışlık orana ulaşıyoruz.
Anladım. Yani bir grup sadece enflasyon kadar artış alırken diğer grup hem enflasyona karşı korunuyor hem de üzerine toplu sözleşmeyle kazandığı bir payı ekliyor.
Tam olarak bu.
Bu emekliler arasında temel bir yapısal ayrım olduğunu gösteriyor o zaman. Biri geçmişi yakalamaya çalışırken diğeri geleceğe dönük bir kazanım elde ediyor diyebilir miyiz?
Tam olarak bu. Yorumun özeti bu. Bu yüzden her zam zamanında bu iki oran arasındaki farkı ve bunun nedenlerini konuşuyoruz. Bu bir tesadüf değil, sistemin tasarımının bir sonucu.
Peki bu yüzdeleri biraz somutlaştıralım çünkü yüzde cüzdana girene kadar soyut bir kavram. Ortalama bir emekliyi düşünelim. Diyelim ki adı Ayşe Hanım olsun ve mevcut maaşı on yedi bin beş yüz T L.
Tamamdır.
Bu yüzde on iki virgül on dokuzluk artış onun için ne ifade ediyor?
Harika bir örnek. Ayşe Hanım'ın on yedi bin beş yüz T L olan maaşını yüzde on iki virgül on dokuz ile çarptığımızda yaklaşık iki bin yüz otuz üç liralık bir artış elde ederiz.
Yaklaşık iki bin yüz lira.
Evet, yani yeni maaşı kabaca on dokuz bin altı yüz otuz üç lira civarında olacak. Bu hesaplamalara genelde yüzde dörtlük bir ek ödeme de dahil edilir. O zaman rakam biraz daha yükselerek yirmi bin dört yüz on dokuz liraya ulaşıyor.
Yani Ayşe Hanım'ın eline ayda yaklaşık iki bin dokuz yüz T L daha fazla para geçecek.
Evet, yaklaşık olarak o civarda. Ayda yaklaşık iki bin dokuz yüz lira. Asıl soru şu. Ayşe Hanım'ın son altı ayda artan kirası, market masrafı, faturaları bu iki bin dokuz yüz liralık farkı karşılıyor mu? İşte bu zammın alım gücüne etkisini gösteren en kritik soru.
Kesinlikle. Rakam bu ama o rakamın piyasadaki karşılığı tamamen başka bir tartışma konusu. Ve bu her emeklinin kendi bütçesinde yaşadığı bir gerçeklik. Peki şimdi herkesin aklını karıştıran o meşhur konuya gelelim. İtiraf etmeliyim ki bu kök maaş meselesi her seferinde benim de kafamı karıştırıyor.
Çok normal çünkü biraz teknik bir konu.
Sanki iki farklı maaş varmış da zam hangisine uygulanacak bir muamma gibi. Bu gizemi bizim için, dinleyen herkes için artık tamamen çözebilir miyiz?
Elbette. Bunu çok basit bir benzetmeyle anlatmaya çalışalım. Kök maaşınızı kendi başınıza, yani yardım almadan uzanabildiğiniz yükseklik olarak düşünün.
Hmm, ilginç bir benzetme.
Bu sizin primlerinizle, çalışma hayatınızla hak ettiğiniz saf brüt maaşınızdır.
Devletin hiçbir desteği olmadan hesaplanan rakam budur.
Tamam, bu benim kendi boyumun uzunluğu.
Aynen öyle. Şimdi bir de taban maaş ya da en düşük emekli maaşı var. Bunu da devletin boyu belli bir seviyenin altında kalanların altına koyduğu bir tabure olarak hayal edin.
Bir tabure.
Evet, devlet diyor ki kimsenin boyu bu taburenin seviyesinden aşağıda kalmayacak. Eğer sizin kendi boyunuz yani kök maaşınız bu taburenin seviyesinden kısaysa devlet aradaki farkı tamamlayarak sizi taburenin üzerine çıkarıyor.
Çok net oldu. Yani zam benim kişisel boyuma yapılıyor, taburenin yüksekliğine değil.
İşte bütün mesele bu. Yapılan o yüzde on iki virgül on dokuzluk zam sizin kendi boyunuza yani kök maaşınıza uygulanır.
Tamamdır.
Zam yapıldıktan sonra ortaya çıkan yeni boyunuz devletin belirlediği yeni tabure seviyesinin yani yeni en düşük emekli maaşının hala altındaysa devlet sizi yine o yeni seviyeye tamamlar.
Peki ya aşıyorsa?
Ama eğer zamlı boyunuz tabureyi aşıyorsa artık tabure ihtiyacınız kalmaz ve kendi yeni zamlı maaşınızı alırsınız. Bu yüzden özellikle düşük maaş alan emeklilerin durumu bu kadar kritik.
Neden?
Onların zamları maaşlarını en düşük seviyenin üzerine çıkarmaya yetmeyebiliyor.
Bu gerçekten çok önemli bir ayrım. Çünkü gazetede yüzde on iki zam haberini gören biri, elle geçen paranın neden o kadar artmadığını bu şekilde anlayabilir.
Tabii ki.
Belki de aldığı zammın tamamı onu sadece eski tabure seviyesinden yeni tabure seviyesine çıkarmaya yetmiştir.
Tam olarak bu yaşanıyor. Kök maaşı on beş bin lira olan birini düşünelim. yüzde on iki zamla maaşı on altı bin sekiz yüz liraya çıkar. Ama eğer yeni en düşük maaş diyelim ki on sekiz bin dokuz yüz lira olarak belirlenirse o kişi yine on sekiz bin dokuz yüz lira alır.
Anladım. Yani cebine giren para artıyor ama artış oranı yüzde on iki olmuyor.
Kesinlikle artış oranı çok daha yüksek oluyor aslında ama zamdan gelen pay daha az hissediliyor.
Peki madem tabureden bahsettik, bu yeni taburenin yüksekliği ne oldu? Yani yeni en düşük emekli maaşları hangi seviyeye geldi?
Şimdi S S K ve Bağ-Kur emeklileri için mevcut en düşük emekli aylığı olan on altı bin sekiz yüz seksen bir lira yüzde on iki virgül on dokuzluk artışla on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira seviyesine yükseliyor.
on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira. Ancak burada çok önemli bir parantez açalım. Bu rakam şu an bir hesaplama. Bunun resmiyet kazanması için mecliste yasal bir düzenleme yapılması ve bu düzenlemenin kabul edilmesi gerekiyor. Yani meclis onayı şart.
Kesinlikle. Süreç tamamlandığında bu yeni taban aylık kesinleşecek.
Peki memur emeklileri için en düşük aylık ne durumda? Onların taburesi daha mı yüksek?
Evet, belirgin şekilde daha yüksek. En düşük memur emekli aylığı yüzde on sekiz nokta altmışlık artışla yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir liradan yirmi altı bin sekiz yüz seksen yedi liraya yükseldi.
Oldukça yüksek bir artış.
Üstelik bununla da bitmiyor. Toplu sözleşme gereği yapılacak bin liralık bir ilave daha var.
Bu eklemeyle birlikte en düşük memur emekli aylığı net olarak yirmi yedi bin sekiz yüz seksen yedi lira olacak.
Dese yirmi sekiz bin lira oluyor. Arada dokuz bin liraya yakın bir fark var.
Maalesef öyle.
Bu programın başında konuştuğumuz o iki farklı dünya meselesini en somut haliyle gözler önüne seriyor.
Kesinlikle. En düşük seviyeler arasındaki bu makas, sistemdeki yapısal farkın en net göstergesi. Tüm bu hesaplamaları ve açıklamaları yaptık. Sanırım herkesin aklındaki son ve en pratik soruya geldik. Tamam, yeni maaşım bu olacak, anladım. Peki ben bu parayı ne zaman alacağım? En önemli soru bu, evet.
Ödeme takvimi nasıl işleyecek?
Ödemelerin başlaması için az önce bahsettiğimiz yasal sürecin tamamlanıp resmi gazetede yayımlanması gerekiyor. Bu genellikle ayın ortasını bulur.
Hmm.
Bu süreç tamamlandıktan sonra S G K ödeme takvimini başlatır. Beklenti tüm ödemelerin Ocak ayı içerisinde tamamlanması yönünde. Gruplara göre takvimi isterseniz netleştirelim.
Lütfen. Önce en kalabalık gruptan, S S K emeklilerinden başlayalım. Onlar için durum nasıl?
S S K emeklileri yani dört A'lılar için sistem yıllardır aynı. Ödemeler emekli tahsis numarasının son hanesine göre yapılıyor.
Evet, o sistemi biliyoruz.
Ayın on yedisinde başlayıp ayın yirmi altısında sona eren bir takvim bu. Örneğin tahsis numarasının son rakamı dokuz olanlar ayın on yedisinde, yedi olanlar on sekizinde, beş olanlar on dokuzunda Vesaire şeklinde devam ederek son rakamı sıfır olanların yirmi altısında maaşlarını almasıyla süreç tamamlanıyor.
vesaire diye devam ediyor.
Herkes kendi ödeme gününü zaten biliyordur. O gün hesaplarına baktıklarında zamlı tutarı görecekler.
Peki ya Bağ-Kur ve memur emeklileri? Onların takvimi nasıl?
Bağ-Kur emeklileri yani dört B'liler maaşlarını genellikle ayın son haftasında alırlar. Onlar için ödemeler ayın yirmi beşi ile yirmi sekizi arasında tamamlanacak.
Tamamdır.
Memur emeklileri yani dört C'liler içinse durum biraz özellikli. Biliyorsunuz onlar maaşlarını her ayın başında bir ile beşi arasında alırlar.
Doğru. Ocak maaşlarını aldılar bile.
Aynen. Bu nedenle Ocak ayı maaşlarını henüz zam oranları kesinleşmediği için zamsız olarak aldılar.
Ama onların bir hak kaybı mı olacak?
Hayır, kesinlikle bir hak kaybı söz konusu değil. Panik yapmaya gerek yok. Yasal düzenleme sonrası oluşan maaş farkı ay içerisinde S G K'nın belirleyeceği bir tarihte hesaplarına ayrıca yatırılacak.
Ek bir ödeme olarak.
Evet, aynen öyle. Yani bu ay memur emeklileri hesaplarında iki hareket görecekler. Ay başında aldıkları zamsız maaş ve daha sonra yatırılacak olan zam farkı. Anladım. Şubat'tan sonra normale dönecek. Kesinlikle. Şubat ayından itibaren ise maaşlarını tek seferde ve zamlı olarak almaya devam edecekler.
Anlaşıldı. Yani özetle yasal süreç tamamlanır tamamlanmaz herkes kendi ödeme takvimine göre bu ay içinde yeni maaşlarına kavuşacak. Bu yoğun bilgi akışının ardından istersen kilit noktaları bir toparlayalım.
Tabii özetleyelim. S S K ve Bağ-Kur emeklileri için iki bin yirmi altının ilk yarısındaki zam oranı son altı aylık enflasyona eşit olarak yüzde on iki virgül on dokuz olarak kesinleşti.
Tamam.
Memur ve memur emeklileri içinse toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkıyla birlikte bu oran yüzde on sekiz virgül altmış oldu.
En düşük emekli maaşının ise meclis düzenlemesi sonrası S S K ve Bağkur'da on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L olması bekleniyor.
Evet, beklenti bu yönde.
Memur emeklilerinde ise en düşük aylık ek ödeme ile birlikte yirmi yedi bin sekiz yüz seksen yedi liraya ulaştı. Ve en önemlisi bu yeni tutarlar tahsis numaranıza göre belirlenen ödeme günlerinde bu ay içerisinde hesaplarınızda olacak.
Evet, tablonun mevcut hali bu. Ancak bu konuyu kapatırken dinleyicilerimizi düşünmeleri için bir de ufuk turu yaptıralım.
Nasıl bir ufuk turu?
Şu an tüm bu hesaplamalar geçmiş enflasyona dayalı bir telafi üzerine kurulu. Yani sadece kaybedileni geri veriyor.
Burada devreye o sıkça duyduğumuz refah payı beklentisi giriyor sanırım.
Kesinlikle. Şimdi kulislerde ve kamuoyunda konuşulmaya başlanan asıl konu bu. Enflasyon oranının üzerine ekonomik büyümeden bir pay verilerek alım gücünü gerçekten artıracak ek bir refah payı düzenlemesi yapılıp yapılmayacağı.
Bu çok kritik bir soru.
Önümüzdeki günlerde takip edeceğimiz en önemli gündem maddesi bu olacak. Çünkü bu zammın bir telafi mi yoksa gerçek bir iyileştirme mi olacağını belirleyecek olan kilit nokta.
Rakamlar şimdilik belli ancak hikaye henüz bitmemiş olabilir diyorsun. Bu gelişmeyi de yakından takip edip aktarmaya devam edeceğiz. Bu derinlemesine analiz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki konuda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.